Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Hayat akışınız, hayat planınız en güzel şekilde akıp devam ediyordur. Gördüğünüz gibi çiçek gibi bir masamız var. Selenit taşımız burada. Tütsümüz yanıyor. Üzümlerimiz, üzüm tanelerimiz burada. Ve çiçek gibi destelerimiz, çiçekli destemiz, göz destemiz burada. Daha ne olsun? Selenit taşını çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bana çok iyi geliyor. Sizler de almak isterseniz arkadaşlar ben Instagram'dan Nur Doğal Taşlar'dan aldım. Sizler de düşünürseniz alabilirsiniz. Ben kartlarımı da onunla arındırıyorum. Kendimi de, düşüncelerimi de bana çok iyi geliyor. Hatta bazen bakımlar sırasında elden ele dolaşıyor böyle diyebilirim. Bugün yanımda ve böyle size açılımı anlatırken de böyle bir bu elime bir bu elime gidip gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Sizler nasılsınız? Enerjileriniz nasıl? Nasıl hissediyorsunuz? Şu anda hayatınızın en daraldığınız, en sıkıldığınız, of yeter çatladım dediğiniz noktasında eğer bu videoya denk geldiyseniz bu bir tesadüf değil biliyorsunuz. Demek ki beni duymanız, sesimi duymanız ya da bazı şeyleri buradan dinlemeniz, bazı mesajları almanız gerekiyordu. Sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun sevgili arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Yorumlarda lütfen sevgiyle aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. Evrenden bu güzel enerjiyi kendinize çekmeyi unutmayın. Sıcaklar devam ediyor. Yoğun tempoda çalışmalar devam ediyor. Sizler nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Umarım bütün problemleriniz çözülmüştür. Gökyüzü bu hafta biraz sert olacak dediler. Umarım kolaylıkla geçer ve az kolay bir şekilde atlatabiliriz. Göz destemizle başlayalım. Neyle ilgili? <laughs> Neyle ilgili açılım yapacağımızı söylemedik. Hemen söylüyorum. Biliyorsunuz ki birçoğumuzun hayatında birileri giriyor, birileri çıkıyor ve bazıları bize zulüm, bazıları hediye, bazıları güzellik getiriyor. Bittiği zaman üzüldüklerimiz oluyor. Genelde bitmiş ilişkilerde hep siz mi mücadele ediyorsunuz? Ya da bitmiş ilişkilerde mücadele eden, emek veren taraf genelde siz misiniz? O zaman bu sefer soralım, benim için mücadele edecek mi? Bu ilişkinin geleceği için mücadele edecek mi? Bizim için mücadele edecek mi diye. Göz desteğiyle başlayalım. Bakalım göz destemiz bize neler anlatacak. Şöyle çiçekli destemizi koyduk kenara. Göz destemizi aldık. Ben karıştırırken uyumlanabilirsiniz. Birin ve bütünün en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum. En doğru bilgiyi alıp aktarmaya, sizlere aracı olmaya gönüllüyüm. Hadi bakalım. Bizim için mücadele edecek mi sorusunu soruyoruz. Hadi bakalım bize neler, neler, neler söyleyecek destemiz.
Bakalım bize neler söyleyecek destemiz. Evet. Şöyle. Kendisinin bilinçaltına da bakalım. Neler söyleyecek, neler anlatacak, o ne durumda. Onun bilinçaltını merak edenler için bakalım bir tane de kendimize rehber kart alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar neler söyleyebiliriz açılımla alakalı? Şimdi açılımla alakalı baktığım zaman sizin bu ilişkide çok emek verdiğinizi, bu ilişkide emek verdiğiniz için bunların karşılığını beklemenizin aslında en doğal hakkınız olduğunu biliyor, düşünüyor ve bunu bilinçaltına da kodlamış durumda. Ve gördüğüm kadarıyla bu ilişkide uyumlu olan taraf pek o olmamış. Bazen bilinçli, bazen bilinçsizce bunları yapmış. Sizin çok şüpheci bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Çünkü siz onun bir defa yalanını yakalamış, bir defa size karşı samimi olmadığı bazı davranışlarını yakalamışsınız. Ve bundan sonrasında da hep size karşı kendini inandırmak için mücadele etmek zorunda kalmış. Gündeminde şu anda siz varsınız. Şu an enerjisinde, şu an düşüncesinde siz varsınız ve gördüğüm kadarıyla bir ayrılık, eğer iletişimsizlik, soğukluk varsa aranızda, şu anda bunun farkında ve kaybettiklerine odaklandığı bir dönemden geçiyor. Biraz daha melankolik, biraz daha kendinin aslında ne kadar suçlu olduğunu bilip ama yine de hani böyle kuyruğu dik tutmak deyimi vardır ya, tam olarak da onu yapmaya çalışıyor. Aranızdaki uyum, uyumsuzluk, denge, dengesizlik her anlamda bu ilişkiye yansımış. Sıkıntılı şu anda. Öldüm ben, bittim ben, gelip kaldıran yok mu düşüncesiyle hareket ediyor sevgili arkadaşlar. En dipteki sıkıntıyı yaşıyor ama bu sıkıntıya kendisi gelmiş. Ve gerçekten bu dereceye kadar gelmesine bu ilişkinin sebep olan kendisi. Sırtında 10 tane bıçak taşıyor gibi acı çekiyor. Oyalanmış, oyalanmış, oyalanmış. Belki uzun zamandır küslüğünüz var. Belki uzun zamandır kendisiyle alakalı bazı durumları düzeltmeye çalışıyorsunuz. Ama artık vazgeçmişsiniz bu sefer. Siz arkanıza yaslanmışsınız ve bundan dolayı da problemli olan O düzeltsin diyorsunuz. Bazı şeyleri görmezden geliyor. Bazen aklı havada hareketler yapabiliyor. Bazen bazı gerçeklerle yüzleşmekten kaçıyor. Ego yapıyor. Eğer partneriniz evliyse sevgili arkadaşlar, evli olan partneri olan arkadaşlarım için söylüyorum. İki kişinin arasında kalmışlığı hissediyor ve sizi aslında üzmemek için bazı şeyleri size genelde doğrudan uzak bir şekilde anlatmış. Yani evet, bazı şeylerde bana yalan mı söyledi diye soruyorsanız evet. Bazı konularda oyalamak için, durdurmak için, belki susturmak için, belki o an orayı geçiştirmek için birçok yalanı söylemiş olarak çıkıyor sevgili arkadaşlar. Ve gördüğüm kadarıyla paraya düşkün, belki de kendi işini yapıyor. Ve kartlara baktığım zaman aslında paraya önem veriyor. Yedirme içirmeyi de seviyor. Yani hani kendisi cimri birisi mi? Hayır, kendisi için o cimri birisi diyemem. Bunu söyleyemem. Ama böyle suçlu olduğu zamanlarda genelde biraz melankolik davranıyor diyebilirim. Suçlu olduğu zamanlarda üste çıkmaya çalışıyor diyebilirim. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Biraz daha kaybettiklerine odaklandığı bir dönemden geçiyor. Şu anda gözü bazı gerçekleri görmüyor. Ego yapıyor, inat yapıyor. Ben böyleyim. Beni kabul eden kendisi eder, etmeyen kendi bilir. Evet, ilişkide toparlayıcı olan oydu. Evet, ilişkide bazı şeyleri toparlayan, güzelleştiren, ilişkiye renk katan oydu. Ama benim de böyle birisi olduğumu biliyordu ya da benim şartlarımı biliyordu düşüncesi var kendisinde. Maddi anlamda zorluklar yaşıyor olabilir. Bununla ilgili de bir denge kuracak. Eğer burada dinlediğiniz kişi eşiniz ise sevgili arkadaşlar, çocuklar için daha fazla çabalamaya, mücadele etmeye, biraz daha hal ve hareketlerini, tavırını değiştirmeye yönelik hareketler yapacak. Uzun bir yola gitmiş gelmiş ve bu uzun yola gidip geldikten sonra birçok şey değişmiş olabilir. Birçok konuda onun değiştiğini fark etmiş olabilirsiniz. İlgisizliğini fark etmiş olabilirsiniz. Tavrını fark etmiş olabilirsiniz. Ve gördüğüm kadarıyla sıkıntılı hallerinde, özellikle parayla alakalı sıkıntılı hallerinde nasıl davrandığını, nasıl konuştuğunu çok fazla bilmiyor. Şu anda bu sıkıntılardan dolayı bazı şeyleri görmezden geliyor. Hani benim için, bizim ilişkimiz için mücadele eder mi diyorsanız eğer, şu anda bunu gözü görmüyor. Şu anda mücadeleden çok kendi hayatıyla alakalı önemli şeyleri yoluna koymayı düşünüyor.
Sizi aslında kaybetmediğini düşünüyor. Galiba bu rahatlığı zamanında çok fazla ona vermişsiniz ya da sevginizden çok emin bir partneriniz var ve sizi kaybettiğini düşünmüyor. Sizin çoğaltan, büyüten, gerçekten güzelleştiren, çiçek gibi kalbi olan bir kişi olduğunuzu biliyor. Bunun farkında. Duyguları var, duyguları yok diyemem. Evet, bazen çocuk oluyor, bazen sizi üzmemek için geçiştiriyor bazı konuları. Bazen maalesef ki gerçeğin dışında beyanlarda bulunabiliyor. Ama her anlamda sizi kaybettiği zaman çok üzülüyor. Çünkü bu ilişkide toparlayıcı olan, beyin olan sizsiniz. Ve bu ilişkiyi yöneten de sizsiniz. Bunun farkında. Sizin eyvallahsız tavrınızı da seviyor. Şu anda belki de daha önce birçok konuda siz adım atmışsınız ama şu andaki sessizliğiniz onu şaşırtıyor. Önümüzdeki günlerde bir blöf yapabilir. Sırf sizle konuşmak için bir bahane uydurabilir. Bir bahaneyle karşınıza gelebilir. Bakalım zaman dilimi size ne gösterecek? Birinci destemiz göz destemizle ilgili gördüklerimiz, mücadele eder mi etmez mi diye sorduklarımızın cevabı buydu. Sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun. Dilerim sorularınıza cevap olmuştur. Belki de bu videoyu şu anda duymanız gerekiyordu. Belki de bunları işitmeniz gerekiyordu. O yüzden her zaman diyorum, bir cümlesine dahi uyumlandıysanız lütfen aldım kabul ettim demeyi unutmayın sevgili arkadaşlar ve şifa olsun. Çiçekli destemizi aldık. Bakalım çiçekli destemiz için bizim için mücadele edecek mi? Benim için mücadele edecek mi? Bakalım çiçekli destemiz bize neler söyleyecek? Birin ve bütünün en yüksek hayrına olsun. Soruyoruz, benim için, bizim için mücadele edecek mi? Bakalım sevgili çiçekli destemiz, baharımız, canımız, cicimiz bize neler söyleyecek? <clears throat> Evet, zaten bir bitiş olduğunu çok güzel bir şekilde gösteriyor kartlar bize. Çok net bir şekilde gösteriyor. Şu anda bir bitişten dolayı kişinin canının acıdığını, evet, kendini yalnız hissettiğini, sorguladığını gösteriyor. Bakalım. Bir tane de rehber kart alalım. Evet, Tılsım dörtlüsü. Sevgili arkadaşlar, çiçekli desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi çiçekli desteğiyle alakalı size şunu söyleyebilirim ki aklınızdaki kişi sizi düşünüyor. Düşüncesinde siz varsınız. Sizden vazgeçmemiş. Zaten sorguluyor. Aslında bitmiş bir şeyleri yeniden gündeme getirmek, yeniden bitmiş bir şeyleri ayağa kaldırmak, yeşertmek için kendi sorgulamasını, vicdan sorgulamasını bitirdikten sonra bir adım atacak olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar.
İç muhakemesini yapacak, kendi yoluna ışık tutmaya çalışacak. Sizin için belki de ilk defa ama sadece sizin için yeniden deneyelim mi diye gelebilir. Sosyal medyadan yazabilir. WhatsApp'tan engellediyseniz, çünkü engel kartımız da çıktı. WhatsApp'tan, Instagram'dan engellediyseniz sevgili arkadaşlar, sosyal medyadan bir yerden bir şekilde size ulaşacak. Şu anda pasif olarak bekliyor ve bu bekleyiş aslında sizi deli ediyor. Zannediyorsunuz ki sizi düşünmüyor, sizi umursamıyor. Hayır, tam tersi. Biraz daha kendi iç dünyasında doğrularını bulmaya çalışıyor. Kendi iç dünyasında bazı şeylerin sentezini yapmaya çalışıyor. Bitmesi gerekiyormuş sevgili arkadaşlar ve bitmiş. Belki de bu sizin hayrınıza olmuş. Belki onun farklı bir yönünü görmüşsünüz. Belki de bitmesi daha güzel başlangıçların olması içinmiş. Hep oyalanmış ve siz onun her ağzından çıkan cümlesinde maalesef 40 doğrusunu sorgulamışsınız. Şu anda yurt dışıyla çalışıyor olabilir, yurt dışından dönecek olabilir, yurt dışına gidip gelecek olabilir. Hayatınızın merkezine kendinizi koymayı siz de çok unutmuşsunuz sevgili arkadaşlar. O yüzden bunun için size naçizane tavsiyem bundan sonrasında o gelse de gelmese de, iletişiminiz olsa da olmasa da hayatınızın merkezine kendinizi koyun sevgili arkadaşlar. Patron olmak isteyen bir kişi, kendi işini yapmak isteyen bir kişi. Genelde para onun için çok önemli. Onun böyle tutumu, onun böyle davranışı sevgiden uzak, bazen gaddar, bazen hakimiyet kurmak isteyen davranışı sizi çok yıpratmış. Ve siz belki çocuklarınız için, belki senelerin hatırı için, belki de her anlamda emek verdiğiniz için kolay kolay bitirmek istememişsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla o kadar çok yorulmuşsunuz ki nasıl yaparım, nasıl giderim, mecbur kalıp gittiğiniz zaman da çok gözyaşı dökmüşsünüz. Ama o da mutlu değil, o da acı çekiyor. O da kendisiyle yüzleşmiş, kendisine kızmış, kendi dominant tavrıyla yüzleşmiş diyebilirim. Bilinç altında aile bireylerinden birisi olabilir, babası olabilir. Babası da bu ilişkiyi desteklemiyor olabilir. Ya da babası kendisinin nasıl yapıda bir kişi olduğunu bildiği için bazı durumları kabullenmiyor olabilir. Yani hani deriz ya, ben malımı biliyorum. O yüzden bu iş olmaz diye düşünen bir baba figürümüz de olabilir sevgili arkadaşlar. Sizin için bir kez daha dediğim gibi ben yeniden denemek istiyorum. Yeniden deneyelim mi? Bazı şeyler yeniden başlasın mı?
Lütfen gitme, lütfen bize bir şans daha ver, biz bitmemeliyiz. Bizim biteceğimize sen inanıyor musun? Ben inanmıyorum. Evet, bundan sonra bak görürsün nasıl farklı bir kişilik olacak karşında diye konuşan bir partner bulabiliriz karşımızda. Gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar, zamanında pasif kaldığı her konuda şu anda mücadele verecek bir kişi var karşımızda. Siz de sevdiğiniz zaman kendinizi unutuyorsunuz. Bu duygunuzdan vazgeçin sevgili arkadaşlar. Kişi sevdiği zaman evet sevmek güzel, sevgiyi büyütmek güzel, bu duyguyu hissetmek güzel, emek vermek güzel, bütün bunlar güzel ama siz de sevdiğiniz zaman hayatınızda kendi varlığınızdan vazgeçecek şekilde çok ödün veriyorsunuz. Dibine kadar. Hani derler ya dibine kadar seviyorum diye. Kesinlikle dibine kadar seviyorsunuz ama bu çok da iyi bir şey değil sevgili arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi hayatınızın merkezinde sizin olmanız gerekiyor. Açılıma baktığım zaman evet sizin için bir mücadele yapacak. Şu anda sorgulama aşamasında vicdan muhasebesini yaptıktan sonra kendi yoluna ışık tutmak için bazı huylarından vazgeçmeyi deneyecek. Belki yeniden mücadele etmek için kapınızı çalacak. Belki de bir bahaneyle. Belki saat kaç diye bir mesaj gelecek. Belki hava durumunu soracak size. O kadar saçma bir sebeple kapınızı çalacak ki siz bile şaşıracaksınız açıkçası. Onun pasif hallerinden buraya kadar gelmesi hem sizi mutlu edecek hem de şaşırtacak. Dilerim hakkınızda en hayırlısı olur. Çiçekli desteği seçen arkadaşlarım için, bizim için mücadele edecek mi? Evet, şaşırtıcı bir şekilde evet. Siz bile bu duruma şaşıracaksınız diyebilirim sevgili arkadaşlar. Çiçekli destemize de teşekkür ediyoruz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Beni ihmal etmediğiniz için. Eğer hala kanalıma abone olmamış arkadaşlarım varsa bir parmağınızın ucunda bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolar paylaştıkça bildirimlerimi alabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın sevgili arkadaşlar.